Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Eurozone nedir? Türkçe anlamıyla Euro bölgesi olarak da bilinen Eurozone, Euro'yu para birimi olarak kabul eden Avrupa Birliği üye devletlerinden oluşmaktadır. Euro bölgesi, Euro alanı ya da orijinal ismi ile Eurozone, aynı anlama gelmektedir. Euro'yu resmi para birimi olarak kullanan ülkeleri tabir etmektedir. Tüm Avrupa Birliği üye devletleri, Ekonomik ve Parasal Birliğin bir parçasıdır. Ancak bazı üye devletler, ulusal para birimleri yerine, parasal birlikle Euro'ya geçmeyi kabul etmiştir. Bu ülkeler Euro bölgesini oluşturur. Eurozone ülkeleri hangileridir? Resmi para birimi olarak Euro kullanan ülkeler, yani Eurozone ülkeleri şu şekildedir: Almanya, Avusturya, Belçika, Estonya, Finlandiya, Fransa, Hollanda, İrlanda, İspanya, İtalya, Kıbrıs Cumhuriyeti, Letonya, Litvanya, Lüksemburg, Malta, Portekiz, Slovakya, Slovenya, Yunanistan. Euro Bölgesi Yönetimi. Para politikası, Frankfurt, Almanya ve Euro bölgesi üye devletlerinin ulusal merkez bankalarından oluşan Avrupa Merkez Bankası'nı içeren bağımsız bir yapının kontrolündedir. Avrupa Konseyi, Yönetim Konseyi aracılığıyla, tüm Euro bölgesi için para politikasını tanımlamaktadır. Euro bölgesinde, ekonomi politikası büyük ölçüde üye devletlerin sorumluluğundadır, ancak ulusal hükümetler istikrar, büyüme ve istihdamın ortak hedeflerine ulaşması için kendi ilgili ekonomi politikalarını belirler. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.